Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Maturidi'nin Kitab-ı Tevhid'inin tercümesinden okumaya devam ediyoruz. Hz. Muhammed'in nübüvvetinin ispatlanması ile ilgili bir konuya başlamıştık dün. Bugün onu tamamlayacağız. Vaktimiz kalırsa da sonraki konuya devam edeceğiz. En son kaldığımız yerden devam edelim. Yine Ebu Zeyd'in inkarcıları ilzam ettiği hususlardan biri de Hz. Peygamber'in önceden haber verdiği hususların zamanı gelince gerçekleşmiş olmasıdır. Hz. Peygamber'in önceden haber verdiği hususların zamanı gelince gerçekleşmiş olmasıdır. Bunlar sadece Allah'ın bildiği gayb alemine dair bilgilerle. Bu tür bilgilere bazı beşeri teknikler kullanmak suretiyle ulaşmak isteyen kimsenin getirip sunacağı gerçek batılı içinde erir. Onun doğrusu da yalanı da yalanı içinde kaybolup gider. Böylesinin çabaları yaldızlı ve aldatıcı sözler seviyesinde kalır. Allah Teala şeytanların kime ineceğini size haber vereyim mi? Ayetin tamamı şu. Şeytanların size ineceğini, kime ineceğini size haber vereyim mi? Onlar günaha ve iftiraya düşkün olan herkesin üstüne çullanırlar. Böyleleri şeytanlara kulak verirler ama onların çoğu yalancıdırlar. Şuara 221-223. Tabi Matüridi burada ayeti bu bağlamından kopuk kullanmış veya öyle söyleyeyim. Çünkü bu Şuara suresindeki bu ayetlerle kasıt şu. Mekkeliler büyük şairlerin, şiir yazan kimselerin cinleri ve şeytanları olduğuna inanıyorlardı ve onları onların konuşturduğuna inanıyorlardı. O yüzden de bu ayet o bağlamla ilgili olarak inmiştir. <clears throat> Allah Teala şeytanların kime ineceğini size haber vereyim mi buyurmuş ve kahinlerin verdikleri bilgileri şeytanların gayb aleminden kapıp yalanla karıştırdıkları haberlerden elde ettiklerini diyecek herhalde. O kısım eksik. Ve hakkın parıltılarından sadece bir tanesinin üzerine birçok yalan söz ve temelsiz iddia kondurduklarını haber vermiştir. 118. açıklama dipnotu vermiş mütercim. Matüridi muhtemelen şu ayeti kerimelere işaret etmektedir. Biz yakın göğü bir süsle, yıldızlarla süsledik ve onu itaat dışına çıkan her şeytandan koruduk. Onlar artık mele-i alaya kulak veremezler. Her taraftan taşlanırlar, kovulup atılırlar. Onlar için sürekli azap vardır. Ancak meleklerin konuşmalarından bir söz kapan olursa onu da delip geçen parlak bir ışık takip eder. Saffat suresinin 6-10. ayetleri.
Bu ayetleri dersin bitiminde Maturidi'nin Kitabı Tevhid'inden okuyalım. Tefsirinin nasıl olduğunu. Tabi bu ayetlerin bağlamı Mekke'nin Kur'an indiği dönemde Mekkelilerin sahip olduğu inançlar çerçevesinde onların anlayacakları seviyede gönderilmiştir. <clears throat> Bu konuda hareket noktası şudur ki, kahinliğin çoğu yalan ve aldatmaca, burası önemli, sihir de şüphe, benzetme ve hayal ettirme üzerine bina edilmiştir. Esas cümle burası zaten. Yani burada kahinlik, gelecekten haber veriyorum diyen insanların yaptığı şeyin çoğu yalan ve aldatmaca. Sihir yaparak, insanların göz boyacılığı yaparak, yani bir takım şeyleri bir yerlerden birdenbire çıkarttıklarını, bir yerden yok ettiklerini falan gibi şeyleri insanların hayal etmelerini sağlamak üzere yapılan el çabukluğu olan şeylerdir. Peygamberler ise vahiy yoluyla sunduğu bilgileri melaike-i kiramın dillerinden alırlar. Bunların dillerinde de doğru ve gerçek olandan başkası bulunmaz. Bu husus tecrübe ve sınama ile de uyum halindedir. Yani şunu demek istiyor, peygamberlerin yaptığı iş kehanet değildir, sihir değildir. Peygamberlerin fiili günlerin ve zamanın uzayıp gitmesiyle gerçekliğini kaybetmeyip sabit kalır. Bu husus geçmişte de böyle ola gelmiştir. Şimdi bu kısmı okuyunca Hz. Musa'nın Firavun önünde Firavun'un çağırdığı sihirbazlarla yarışması aklıma geldi. Yani Musa'ya sen mi atacaksın biz mi atalım diyorlar. Onlar atıyorlar sihirlerini. Yerlerde debelenen yılan falan oluyor. Sonra Musa Aleyhisselam asasını bırakınca onların sahte sihirlerini yutuyor ve o adamlar da imana geliyor. Yani yok oluyor onların yaptıkları. Bu söylediklerimize şunları da eklemeliyiz. Allah'ın kitabının dinini diğer bütün dinlere hakim kılacağı gerçeğini dile getirdiği tespit edilmiş. Ayrıca ileride vuku bulacak birçok hadise ve oluşumu da haber vermiştir. Mesela şu ilahi beyanlarda olduğu gibi, bakalım bu ilahi beyanlarda gelecekle ilgili neler bildirilmiş. O Resulünü hidayet ile gönderendir. Ayetin tamamı o, müşriklerin hoşuna gitmese de kendi dinini bütün dinlere üstün kılmak için Resulünü hidayet ve hak din ile gönderendir. Tevbe suresi 33. ayet. Allah'ın nurunu ağızlarıyla üfleyip söndürmek istiyorlar. Allah'ın nurunu ağızlarıyla üfleyip söndürmek istiyorlar. Halbuki kafirler hoşlanmasa da Allah nurunu tamamlamaktan asla vazgeçmez. Tövbe suresi 32. ayet. Yoksa biz intikam almaya gücü yeten bir topluluğuz mu diyorlar.
Yani bir sonraki ayetmiş yani. O topluluk yakında bozulacak ve arkalarını dönüp kaçacaklardır. Kamer 44-45. Ayet. Seninle alay edenlere karşı biz sana kafi geliriz. Hicr suresi 95. ayet. Onlarla savaşın ki Allah sizin ellerinizle onları cezalandırsın. 123. dipnotta onları rezil etsin, sizi onlara galip kılsın ve mümin toplumun kalplerini ferahlasın. Tövbe suresi 14. ayet. Bizim yeryüzünü etkileyip onu uçlarından eksilttiğimizi görmediler mi? Ra'd suresi 41. ayet. İnkarcılara ansızın büyük bir bela gelmeye devam edecek. Yani inkarcılara yaptıklarından dolayı ya ansızın büyük bir bela gelmeye devam edecek veya o bela evlerinin yakınına inecektir. Allah'ın belirlediği zaman gelinceye kadar Allah vaadinden asla dönmez. Ra'd suresi 31. ayet. Hatırlayın ki Allah size vaat ediyordu. Hatırlayın ki Allah size ikiden birinin sizin olduğunu vaat ediyordu. Bu Bedir Savaşı öncesinde. Bedir, Medine civarından Ebu Süfyan idareciliğinde Mekke'den hicret eden Müslümanların mallarını satmak için bir kervan düzenlemişlerdi. Ebu Süfyan bu kervanı götürürken Müslümanlar buna saldırıp mallarını geri almak istediler. Fakat Mekkelilerin haberi olunca onlar da ordu toplayıp geldiler. Ve işte Allah bu iki gruptan birini size vaat ediyordu. Siz de kuvvetsiz olanın yani kervanın sizin olmasını istiyordunuz. Oysa Allah sözleriyle hakkı gerçekleştirmek ve kafirlerin ardını kesmek istiyordu. Bunlar günahkarlar istemese de hakkı gerçekleştirmek ve batılı ortadan kaldırmak içindi. Enfal suresi 7-8. ayetler. Ayeti kerimeler Bedir Savaşı'ndan bahsetmekte ve Müslümanların önce savaşmayı değil, Kureyş'in ticaret kervanını vurmayı arzu ettiklerini haber vermektedir. Diyor ki işte bu Allah'ın hem Müslümanların gönlünden geçeni bildiği hem de işte meydana gelecek olaylar konusunda Müslümanlara teminat verdiği diyebiliriz yani. Devam edelim. Allah size olan vaadini yerine getirmiştir. <clears throat> Siz Allah'ın izniyle düşmanlarınızı öldürürken Allah size olan vaadini yerine getirmiştir. Nihayet öyle bir an geldi ki Allah arzuladığınız galibiyeti size gösterdikten sonra zaafa düştünüz. Peygamberin emri konusunda tartışmaya girdiniz ve asi oldunuz. Dünyayı isteyeniniz de vardı, ahireti isteyeniniz de. Sonra Allah denemek için sizi onlardan alıkoydu ve andolsun sizi bağışladı. Zaten Allah müminlere karşı çok lütufkardır. Ali İmran suresi 152. ayet. Bu Uhud'la ilgili bir ayet.
Mütercim zaten yazmış. Ayet-i Kerime Uhud Savaşı'ndan bahsetmekte ve bu savaşta Allah'ın Müslümanları kesin bir mağlubiyetten kurtardığını ifade etmektedir. Aslında başlangıcında Müslümanlara galibiyeti nasip ettiğini fakat Müslümanların rahatlığa, rehavete kapanarak nefislerine uydukları için Allah'ın nimetinden yararlanamadıklarını ifade eden bir ayet. Evet, devam edelim. Ayrıca Kur'an'da belirli bazı kişilerin iman etmeyip cehennemlik oldukları haber verilmiş. Sonra bu kişiler kafir olarak ölmüşlerdir. Muhtemelen Tebbet'ten bahsedecek. Tevbe suresi 113. ayetmiş. Maturidi'nin Tevilatül Kur'an'ına bakın diyor. Yani burada tabii Tevbe suresi 113'ü ben hatırlamıyorum ama aklıma Tebbet yeda Ebi Leheb ayeti geldi. Onun için öyle söyledim. Ve bunlardan başka gayba dair bütün haberler, bu tür haberler iyice incelendiğinde bunların ancak Allah sayesinde bilinebilecek şeyler oldukları ve kendileriyle Hazreti Peygamber için mucize teşkil etmeleri amaçlandığı ortaya çıkar. Yani Hazreti Peygamber hayattayken yakın bir zaman içerisinde olacak şeyleri, yakın gelecekte olacak şeyleri Allah'ın peygamberi kanalıyla insanlara bildirdiğinin örneklerini bu ayetlerle bize hatırlatmış oldu İmam Matüridi. Peygamber Aleyhisselam'a ait olmak üzere sıraladığımız özellikleri inceleyen kimse, onun nübüvvetini kanıtlayacak bütün akli delillerin kendisinde mevcut olduğunu anlar. Yaratılmışların o en hayırlısına salat olsun, salat olsun. Bizimle genelde nebileri kabul edip belirli peygamberleri inkar edenler, kimmiş bunlar? Mesela genelde nübüvvet müessesesini tasdik ettikleri halde Hz. Muhammed'in nübüvvetini inkar eden ehli kitap gibi. Evet, arasındaki fikri tartışmaya gelince, yani burada Matüridi Yahudi Hristiyanlarla Müslümanlar arasındaki bir tartışmadan bahsediyor. Çünkü nübüvveti kabul ediyorlar, Musa'nın peygamber olduğunu kabul ediyor Yahudiler. İsa'yı ve Hz. Muhammed'i kabul etmiyorlar. Hristiyanlar Hz. İsa'yı peygamber, Hz. Musa'yı peygamber kabul ediyorlar. Hz. Muhammed'i peygamber kabul etmiyorlar. Şimdi bunlar arasındaki fikri tartışmaya dikkat edin. Ne dedi? Fikri tartışmaya gelince biz kendilerinin veya atalarının peygambere iman edişinin sebebini sorarız. Yani siz ya da atalarınız niçin peygamberlere iman ediyorsunuz diye sorarız. Eğer nübüvvetin tasdikini gerektiren makul bir sebepten söz ederlerse aynı sebebi Muhammed Aleyhisselam'ın nübüvveti için karşı delil olarak kullanırız. Yani bize kendilerinin ya da atalarının peygamberlere iman etmeleri için makul akli gerekçeler sunarlarsa aynı gerekçe Hz. Muhammed için de geçerlidir.
Bu konuda mucizelerin farklı oluşu sonucu etkilemez. Bakın dikkat edin ne dedi? Mucizelerin farklı oluşu sonucu etkilemez. Çünkü mucizenin mucize oluşunu sağlayan özellik değişmemektedir. Yani mucizeleri mucize olarak sağlayan temel özellik nedir? Cenab-ı Hakk'ın onu peygamberine, nebisine lütfetmesidir. Şayet benimsedikleri peygamberlerin belirgin mucizelerini öne sürecek olurlarsa, yani biz İsa'nın peygamber olduğunu kabul ediyoruz. Çünkü o ölüleri diriltiyordu, anadan doğma körün görmesini sağlıyordu falan. Veya biz Musa'nın peygamberliğini kabul ediyoruz. Çünkü o işte Firavun sözünü tutmadığı zaman Firavun'un başına 7 tane felaket getirdi falan. Bunlar mucizedir. Bunları ileri sürecek olurlarsa fevkaladelik ve yücelikte Muhammed Aleyhisselam'ın mucizesi gibisini bulamayacaklardır. Bak ne dedi İmam Matüridi? Yani İsa peygambere ve Musa peygambere bir takım mucizeler nispet ederek onlara iman ettiklerini söylerlerse Hz. Muhammed'in mucizesi onlarınkinden daha büyüktür dedi. Yahut her ikisi de aynı konumda olacaktır. Yahut denk olacaktır en azından dedi. Eğer peygamberlerini tasdik konusunda bizim kendileriyle hemfikir olduğumuzu ileri sürecek olurlarsa bu iddianın cevabı da birkaç şekilde olur. Yani biz de peygamberleri tasdik ediyoruz, sizinle aynı kanaatteyiz diyecek olurlarsa o zaman niye Hz. Muhammed'i tasdik etmiyorsunuz diye sorarız. Birincisi, bizim mevcudiyetimiz ve onlara muvafakatimizden önce kendi davalarının temel dayanağının ne olduğu sorulur. Neye? Yani biz Müslümanlar çıkmadan önce ve sizin peygamberlerinizi, size göndermiş olan peygamberleri biz de tasdik etmeden önce neye dayanarak peygamberlere inanıyordunuz diye sorarız. İkincisi, önceki peygamberlerin mevcudiyetini haber veren zatın Hazreti Muhammed peygamber olduğu bizce sübut bulduğundan iman ettik. Siz ise onu inkar ediyorsunuz. Bu sebeple de deliliniz devre dışı kalmıştır. Başka deliliniz var mı diye sorarız. Yani siz bizim Hazreti Muhammed'e inandığımız gibi siz de Musa'ya, İsa'ya inandığınızı söylüyorsunuz ama bizim peygamberimizi de onaylamıyorsunuz. O halde biz aynı bakış açısına sahip değiliz. Sizin bu konuda bizden farklı düşünmenizi sağlayacak deliliniz var mı? Üçüncüsü, kendi iddialarını benimsemeyen diğer insan topluluklarının mevcudiyetinin hatırlatılmasıdır. Yani onların iddialarını benimsemeyen insan toplulukları da var. Dördüncüsü de şöyle denilmesidir. Biz peygamberimizin nübüvvetini kabul eden kimsenin nübüvvetini tasdik ederiz. Eğer sizin iddia ettiğiniz zat o ise bizim peygamberimizin nübüvveti de sübut bulmuş olur. O değilse nübüvvet nispet ettiğiniz kişinin peygamberliği nasıl sabit olmuştur ki ileri sürdüğünüz iddia kabule şayan olsun? Yani bu biraz Tereddüt doğuracak bir yaklaşım bence. Çünkü bizim peygamberimizi kabul edenin nübüvvetini biz kabul ediyor değiliz. Bizim peygamberimizi kabul etmeyen toplumlara peygamber olarak gönderilmiş olan kimselerin Allah'ın elçisi olduğunu kabul ediyoruz. Dolayısıyla onları onaylayan kavimlerin onaylaması veya reddetmesi bizi ilgilendirmez aslında. Yani bizim peygamberimizi inkar etmiş olmakla onlar Allah'ın nübüvvetinin bir parçasını inkar etmiş olurlar ve kendilerine zarar verirler. O yüzden böyle bir mukayeseye girmese daha doğru olurdu diye düşünüyorum. Hristiyanların Mesih İsa hakkındaki görüşleri ve tenkidi. Kısa bir bölüm, bunu hızlıca okuyalım. Ondan sonra inşallah bugünkü dersi tamamlamış olalım. İmam radıyallahu anh, yani İmam Matüridi şöyle dedi. Hristiyanlar Mesih hakkında birkaç gruba ayrılmıştır. Bir grup onun için iki ruh kabul etmiştir. Biri nasuti ruh olup muhdestir ve insanların ruhuna benzer. Diğeri de lahuti olup kadimdir ve Allah'tan bir cüzdür, bedende vaki olmuştur. Yani Hz. İsa'da iki ruh var. Bir bizim gibi sıradan insanların sahip olduğu ruh, bir de Allah'tan bir parça olan ruh. Onlar baba, oğul, Ruhul Kudüs'ten başkası yoktur demişlerdir. Diğer bir grup cüz'ü değil, Mesih'teki ruhu Allah kabul etmişlerdir. Bir üçüncü bir grup daha var ki onlar Allah'ın yani sıradan insandaki ruh gibi olan İsa peygamberdeki ruhu Allah kabul ediyorlar. Fakat bu ikinci grubun bir zümresi, bir başka grubu ruhu bir şeyin diğer bir şey içinde oluşu statüsünde düşünmüş, bir zümresi de bedenin onu içermesi şeklinde değil, ruhun bedende tasarrufta bulunması şeklinde kabul etmiştir. Hristiyanlar arasında şöyle diyenler de vardır. Allah Teala'dan bir cüz Mesih'e ulaşır, diğer bir cüz de Mesih'ten ayrılır. Yani farklı anlayışlara sahip olmuşlar. İbn Şebib, Muhammed İbn Şebib bir Mutezile alimiydi. Şöyle demiştir. <clears throat> Hristiyanların müteahhirlerinden şöyle nakledilmiştir. Yani sonraki dönem Hristiyanlardan diyelim. Mesih neseben değil, evlat edinme konumunda Allah'ın oğluydu. Yani Allah'ın soyundan haşa gelme değil, onun soyunu yürüten anlamında değil ama Allah'ın evlat edindiği gibi öyle bir anlayış geliştirmişler. Tıpkı Muhammed Aleyhisselam'ın eşleri anne olarak isimlendirildiği ve bir kimsenin nesebinden olmayan diğerine oğlum, yavrucuğum deyişi gibi.
Yani ilginç bir yaklaşım. Yani Hristiyanların, son dönem Hristiyanların böyle olduğunu söylüyor. Yani Allah Hazreti İsa'yı evlat edinmişti gibi bir anlayış. Yani İmam radıyallahu anh şöyle dedi. Hristiyanlara sorulur. Mesih'teki ruh kendisinin bir parçası iken kadim olduğuna göre ruh bedenin diğer parçalarına sirayet etmeden Mesih nasıl oğul olabilmiştir? Yani ruh bedene girmeden Mesih oğul olabilir mi? Çünkü oğul olabilmesi bedenin olması gerekir. Eğer ruh bedenin küçük bir parçası içindeyse tabiatın bütün küçük parçalarının büyüklerinin oğulları olarak kabul edilmesi gerekir. Aynı şekilde getirmesi lazım gelir. Durumda onun bedeninin tamamı oğullar haline gelir. Yani ruh bedene hayatiyet veren bir temel olarak görmeyip Allah'ın bir parçası ama oğul olduğu için onun küçük bir parçası olarak değerlendirirse bütün küçüklerle büyükler arasındaki ilişkileri, yani bilinen ve görünenin dışında algılanması gerekir. Bir de şu var. Bilindiği üzere oğul babadan küçük olur. Şu halde ikisi nasıl kadim olabilir? Çünkü kıdemde eşitlik söz konusu olur. Eğer birden fazla kadim varsa en eskisi denir yani. İkisi de öncesiz demektir. O zaman babayla oğul madem kıdemde eşitse, öncesizlik anlamında eşitse biri nasıl baba, öbürü nasıl oğul oldu? Bazılarınız lahuti ruhu tamamını birinde kabul ediyorsa kendisine ne olur? Bu soruyor. Bedenin hangi parçası oğuldur? Eğer tamamı derse hem oğul hem baba konumunu getirmiş olur. Bu anlayışta aynı zamanda babayı yine kendisine oğul yapmak gibi bir çelişki de vardır. Yani bu zahiren giderek Hristiyanların anlayışı, yani muhakemelere kabul edilecek bir anlayış olduğunu ispatlamaya çalışıyor İmam Matüridi. Eğer ruh Mesih'in bedeninde bir parça olmakla birlikte aslında bütünlüğünden de herhangi bir eksiklik vuku bulmaz. Kandilden alınan bir parça gibi denilirse şöyle karşılık verir. Kandilden alınan olduğu gibi lahuti ruhtan alınan parça hadis ise, yani yaratılmış ise, sonradan varsa bu defa oğuldan ibaret olan ruhun kıdem hakkını söyledikleri boş çıkar. Yani ruh hadis ise o zaman kadim olamaz. Şayet oğul Mesih'in kandilinden alınan parça gibi Allah'tan alındığını ileri sürerse biraz önce Yani o zaman İsa'nın bedenindeki bu yoksa Tanrı baba mı yani? Şimdi muarızımız kandilden alınan parçanın bir şey azalmadığını nereden bilecek? Eğer müşahedemiz böyledir denilirse şöyle karşılık verilir. Kandilden alınan ateş parçasını belki de Allah yaratmıştır. Ya da o taşta bulunup da ondan çıkan ateş gibi bir şeydir. Bu ihtimallerin hangisinden gelirse gelsin sözü edilen ateş parçası hadistir, yaratılmıştır, sonradan olmadır. Hadis ise yaratılmıştır. Zaten söylüyor hoca. Şu halde nasıl oğul olabilmiştir? Yani Allah'tan bir parça olan yaratılmış olmasını nasıl söylersiniz? Olduğunu nasıl söylersiniz? Muarız şöyle diyebilir. Çünkü Allah onda fevkaladelikler göstermiştir. Yani mucizeler yapmıştır. Şöyle cevap verilir. Allah Musa'da da fevkaladelikler göstermiştir. Bu halde onun da başka bir oğul olduğunu söylemeniz gerekir. Eğer Musa'nın fevkaladelikleri dua ve niyazları sayesinde olmuştur derseniz, başkasının da durumu aynı konumdadır o zaman. Mesih'in de dua ve niyazları sayesinde fevkaladelik gösterdiğini kabul etmeniz gerekir. Nitekim İsa'nın yakalandığı gece şöyle dua ettiği nakledilir. Allah'ım şu acı kadehi herhangi birinden geri çevirmek iradende yer almışsa onu benden geri çevir. Matta suresinin 39. ayetiymiş bu. Denilirse ki işte Matta İncil'inin 39, sadece 26 bölü 39, yani 26. babının 39. ayeti. Denilirse ki İsa'nın ağlayıp niyazda bulunuşu insanlara öğretmek amacına yönelikti. Yani İsa aslında Allah'a yalvarmıyordu ama insanlar nasıl Allah'a yalvaracağını öğrensin diye yaptı bunu denilirse Musa'nın da aynı amaca yönelikti diye cevap verilir. Yani Musa ile İsa'yı nasıl ayırt edeceksiniz o zaman? Aslında İsa ile Musa Beyt-i Mukaddes'e doğru namaz kılıp dua ve niyaz bulunuyorlar. Ağlama ve niyaz ise insan yaratılışının bir eseri olup kaçınılmaz bir durum arz ederler. Şu halde bunları öğretmenin ne anlamı olabilir? Yani ağlamayı İsa insanlara. İnsanların doğasında zaten ağlama ve yalvarma, yakarma var yani. Bildikleri şeyi öğretmenin ne anlamı olabilir? İsa Allah'ın oğlu olmaya işlediği güzel ameller sayesinde layık olmuşsa bu husus Musa ve diğer peygamberler için de gerekli olmalıydı. O zaman bütün peygamberlere Allah'ın oğlu demeniz gerekirdi. İsa sadece ölüleri diriltme ameliyle buna hak kazanmıştır denilirse Hezekiel'de bir insan diriltilmiştir diye cevap verilir. Eski Ahit Hezekiel 37 9-10. ayetler. Yani bakın Tevrat'tan ayetler yazıyor. Yani İmam Matüridi dipnotlarını veren mütercim var. İmam Maturidi'nin Tevrat ve İncil'de haberdar olduğunu gösteren belgeler aslında bunlar. İsa'nın diriltildikleri çok miktarda olduğunu söyleyecek olursa, dirilttiklerinin çok miktarda olduğunu söyleyecek olursa şöyle cevap verilir. Yahudiler Musa'nın ondan çok insan dirilttiğini iddia ediyorlar. İbn-i Bunun Delaletül Hairin kitabındanmış bu da. Fakih radıyallahu anh şöyle dedi. Musa'nın cansız bir asayı defalarca canlı yılana çevirmesi mucizesi vardır ki bu daha büyük bir harikadır. Yani canlı olan insanı gözü yokken göz veya ölmüş olan insanı diriltmek, tahtayı canlıya çeviriyor diyor yani. Muarızımız İsa'nın az bir yemekle kalabalık insanları doyurduğunu ileri sürecek olursa ki Maide, ona bizim peygamberimizle mukabele edilir. Zira o boş bir kapta un icat etmiştir. Denirse ki İsa suyu şaraba çevirmiştir. Elyas'a da bir kadına ait kapta defalarca su icat etmiş. Sonra da onu zeytinyağına çevirmiştir. Elyas'a peygamber yani. Eski Ahit'ten kaynak gösteriyor gene. Diye karşılık verilir. Eğer İsa'nın su üzerinde yürüdüğünü iddia ederlerse ehli kitabın aynı şeyi Yuşa bin Nun, İlya ve Elyas'a içinde naklediyorlar. Gene kaynağı var. Şayet İsa'nın göğe yükseldiğini ileri sürerlerse Yahudiler bunu İlya içinde naklediyor ve şöyle diyorlar. İlya bir topluluğun huzurunda göğe yükselmiştir. Yani İlya'nın yükseldiğini görenler var. İsa'nın yükseldiğini gören de yok. Eğer İsa'nın uluhiyetine onun körü ve alacalıyı iyileştirmesi ve benzerleriyle istidlal ederlerse ölüyü canlandırmak bundan daha büyük bir olaydır. Bunun da İlya ve Elyasa için vaki olduğunu kabul ediyorlar. Şu da var ki Hristiyanlar Yahudilerin İsa'yı çarmıha gerdiklerini ve onunla alay ettiklerini de söylüyorlar. Şimdiye kadar sayılanlar İsa'yı yüceltiyorsa bu sonuncusu onu küçümsemeye delalet eder. Yani onu öldürmüşler. Peki neden Hz. İsa İlya gibi davranmamıştır? Şöyle ki inkarcılar ona yaklaşınca üzerlerine kendilerini yakıp kül eden bir ateş göndermiş. Allah İlya'ya bunu lütfetmiş. Hristiyanlar bütün bu söylenenlerden sonra İsa'nın ayrıcalığını kanıtlamak amacıyla yine gösterdiği fevkaladeliklere dönüş yapacak olurlarsa yukarıda zikrettiğim zevatın aynı veya benzer olayları yapmış olmaları gerçeğiyle kendilerine mukabelede bulunulur. Aslına bakılırsa Hz. Musa'ya da İsa'ya da veya diğer peygamberlere de nispet edilen şeylerin tarih boyunca, yani insanlık tarihinin ne kadar gittiğini bilmiyoruz, menkıbeler ya da mitler kanalıyla insanlığa olağanüstü şeyler gösteren kimseler olarak aktarıldığını görüyoruz. Mesela Zerdüşt'le ilgili de pek çok olağanüstü fevkaladelik şeyler aktarıldığını görüyoruz. Şimdi siz kendi düşünce yönteminizden hareket ederek bari şöyle deyin. Allah hem gökte hem yerdedir. Çünkü bunların her ikisinde de fevkaladelikler yaratıp göstermiştir.
Onların bu konudaki düşüncesi her şeyi kendilerine ait olduğu konumda tutmayı gerektirir. Muarızımız derse ki Mesih gösterdiği fevkaladeliği kendi başına değil, Allah'ın verdiği özel bir güçle yapmıştır. Bunu derse zaten bütün iddiaları boşa gider. Cevap meyanında İsa cisimleri de yaratıyor muydu diye sorulur. Evet derse İsa yaratılmış bir varlık mıdır denir. Şayet evet derse şöyle cevap verilir. İsa'nın bedeni ve ruhu bizim bedenimiz ve ruhumuz gibidir. Peki bizim güç yetiremeyeceğimiz şeyi o nasıl gerçekleştirebilmiştir? İsa bu tür fiillere Allah'tan cüz olan bir kuvvetle mi yoksa yaratılmış bir kuvvetle mi muktedir olmuştur? Eğer Allah'tan olan bir cüzle fiilini gerçekleştirir derse biraz önce gerek Mesih gerekse onun ilahı hakkında söylediklerini iptal etmiş ve bu durumda İsa Mesih değil Allah konumunda bulunmuş olur. Şayet cüz'ün Allah ile olan ilişkisi ortadan kalkacaksa bu durumda İsa Allah'ın hiçbir dahli olmadan birçok cismi meydana getirmiş demektir. Hristiyanlar cüz'ün Allah ile ilişkili olduğunu ileri sürerlerse bu durumda fiil Mesih ile söz konusu cüz'e ait olur. Bunların ikisi de Allah'ındır. Şu halde fail Allah'ın kendisidir. Derlerse ki Mesih'te cisimleri yaratmayı sağlayan bir kuvvet vardır. Yoksa cisimler onun kendi fiilinin eseri değildir. Bu durumda Mesih'in ilahını kendisinin bir parçasına dilediği gibi tasarruf edeceği bir konuma getirmiş olurlar. Eğer Mesih hadis bir kuvvetle değil kendi başına yaratır derse biraz önce söylediklerimizle kendisine mukabele edilir. Bir mesele başlığına geldi. Bugünkü sohbetimizi, dersimizi okumamızı burada sonlandıralım.